Hoş geldiniz, nasılsınız?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Sizleri tanıyalım.
Uzman Klinik Psikolog Damla Kankaya Sünteroğlu ben. iki bin on beş yılından beri PsikoTerap-İST Eğitim ve Danışmanlık Merkezi'nin İstanbul ve Antalya şubelerinin kurucusuyum. Klinik psikolog olarak çalışıyorum. Özellikle yetişkinlerle çalışıyorum. on altı kişilik bir uzman ekibimiz var. Uzman psikologlarımızla birlikte hem İstanbul ve Antalya olmak üzere şubelerimize hizmet vermeye devam ediyoruz.
Vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Şimdi öncelikle her iki kurum içerisinde Antalya ve İstanbul olmak üzere hem de dünyanın her yerinden aslında son dönemlerde online danışmanlık veriyoruz. Bu danışmanlıklarımızı hem yüz yüze hem online olarak İngilizce, Türkçe, Almanca ve Fransızca dillerinde vermeye devam ediyoruz. Bu yüzden de özellikle yurt dışından katılacak olan katılımcılarımız da bu konuda yardım sağlıyor olabiliyoruz. Aynı zamanda bu noktada, e, özellikle çocuklarla çalışıyoruz, ergenlerle çalışıyoruz, yetişkinlerle ve çiftlerimizle çalışıyoruz. Evlilik terapisi, çocuk ergen terapisi, okula uyum süreçleri gibi noktalarda çalışmalar veriyoruz. Ve PsikoTerap-İST Eğitim ve Danışmanlık Merkezi olarak aynı zamanda şirketlere de endüstriyel anlamda danışmanlık vermeye devam ediyoruz.
Yani psikoterapi olarak toplumda ihtiyaç duyulan her alana hizmet verdiğiniz gibi aynı zamanda da çok fazla dilde de eğitim vermeniz sizi sanırım tercih edilenlerden biri olarak kılıyor. Peki hangi alanlar var hocam?
Özellikle diğer ekip arkadaşlarım bu noktada, e, çocuklar, ergenler ve yetişkinlerle çalışmalar yaparken ben özellikle yetişkinler ve evlilik çiftle birlikte cinsel terapi alanlarında hizmet vermeye devam ediyorum ve eğitimler düzenliyorum. Bunlar da yetişmekte olan meslektaşlarımız, mezunlarımız ve öğrencilerimizle birlikte buluştuğumuz hem şehirler arası hem de online eğitimlerde onlarla görüşmeye devam ediyorum.
İki alanda uzmanlığımız var dediniz. Peki cinsel terapi nedir? Kimlere yapılır? Nasıl yapılır hocam? Biraz detaylandıralım.
Şimdi özellikle cinsel terapi sadece evlilik olarak değil, bütünüyle aslında her bir bireyin cinsel yaşamı var diyebiliriz. Pasif veya aktif olarak devam edebilir. Bu yüzden bunu özellikle de ilişkilerde cinsellik olarak gö- gözlemlemeyi daha doğru buluyorum. Bu noktada bizim için değerli olan nokta şu ki cinsel terapi dediğimizde insanların aklında maalesef tam olarak net bir bilgiye henüz ulaşamıyor olmamız. Ancak ülkemize giderek bu bilgi artmaya başlıyor. Şunu söyleyebiliriz, en az altı ay süreyle e, birey veya çift cinsel yaşamında istediği gibi bir cinsellik yaşayamadığını düşündüğünde, yani işlevsel bir problem yaşadığını düşündüğünde bu uzmana başvuruyor olması gerekir. Bunu ikiye ayırıyoruz. Aslında başvuracak olan insanların en büyük merak ettiği şeyler ne zaman cinsel terapiste gitmeliyiz?
Özellikle ne zaman cinsel terapiste gitmeliyiz konusunun cevabı da bizim için şöyle. Eğer ki bir jinekoloğa veya üroloğa gittiğiniz takdirde hekim tarafından muayenenizde herhangi bir bulguya rastlanmadıysa ilk atılacak en büyük adım cinsel terapi oluyor olacaktır.
Peki şimdi genelde aslında sorularımızda yok ama bu soruyu sormak çok içimden geldi. Peki cinsel terapiye yönlendiren şey nedir? Yani ben cinsel bir terapiste fizyolojik olarak baktım ki doktorda herhangi bir tanım konulmadı. E, bunu nasıl anlayacağım? Bunun belirtileri var mı? Mesela şu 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 maddeleri tamamladığında evet ben buraya gelebilirim diyebileceğim bir madde var mı?
Özellikle çiftin e, birlikte yaşadığı cinsel e, ilişkiden bir doyum almaması veya doyumun düşük olmaması veyahut da cinsel birleşmenin sağlanamadığı noktalar gibi önümüzde olan bir takım engeller var. Bu engeller aslında görünenden çok daha olumsuz yansıyor ilişkilere. Çünkü cinsellik ilişkilerin şu an günümüzde yüzde yetmiş sekizinden fazlası olduğu gözlemleniyor. Bu yüzden diyoruz ki eğer ki altı ay boyunca aynı partnerinizle birlikte problem yaşamaya devam ediyorsanız acilen bir cinsel terapiste başvurabilirsiniz. Çünkü aslında problemin çözümü problemin kendisinden daha hızlı gelişebiliyor. Çözümü çok daha hızlı yakalayabiliyoruz.
Aslında çok önemli bir alanda uzmanlığınız var ve toplumda da bu algının birazcık kırılması zor. E, bu algıyı buradan nasıl yıkalım? Yani bu utancı nasıl yok edelim?
Aslında bu noktada e, utançtan bizim ülkemiz giderek daha çok sıyrılıyor ve buna da çok memnun kalıyoruz. Artık insanlar daha da çok bilinçlenmeye başlıyor. Cinsel terapi için şunu söyleyebiliriz. Aslında bizim çalıştığımız nokta orada beyindeki düşünceler. Bu yüzden biz sadece düşüncelerinizle ilgileniyoruz bu noktada. Altta yatan çocukluktan gelen yetiştirilme tarzından, çevremizden duyduklarımızla maalesef bilgi kirliliği dediğimiz ya da cinsellik hakkında doğru bilinen yanlışlar dediğimiz noktalar aslında sürecimizi buraya getiriyor. Bu yüzden bizim için en önemli cinsel organ beyindir. Ee, ve beyindeki süreçleri aslında düşünceleri ele aldığımızda problemin noktasını saptıyoruz. Nereden beslenmiş bu problem, nasıl bu ortaya çıkmış ve oraya çalıştıktan sonra adım adım aslında çözüme gitmemiz düşünüldüğünden çok daha hızlı ve kolay olabiliyor.
Aslında problemin kökeni, yani buradan anladığım kadarıyla o an partnerimle gelişen bir sorun değil, benim çocukluğumdan itibaren toplum ve hazır bulunuşluğumla birlikte yaşamış olduğum sorunların normal hayatıma nüksetmesi gibi algılayabilirim bunu. Bir de siz röportajın başında dediniz ki biz farklı farklı dillerde eğitim veriyoruz. Hangi bölgelerle çalışıyoruz?
Şimdi özellikle Türkiye, Almanya, İngiltere, Kanada, e, Azerbaycan ve Kıbrıs bizim çok sık çalıştığımız ve birebir eğitimlere gittiğimiz noktalar. E, danışmanlık almak istediğinizde, terapi almak istediğinizde de bu dört dilimizde zaten uzmanlarımız mevcut. Ben kendim Almanca ve İngilizce üzerinden devam ederken diğer uzman arkadaşlarımıza farklı dillerde yardımcı olabiliyorlar. Cinsel terapi için ve ilişkiler için önemli olan bir diğer noktada problem bireysel yaşam öykümüzden geliyor olabilir ama gerçekten ilişkide bir Güvensizlik, bir problem veya fark edemediğimiz bir sorun olabilir. Bu yüzden diyoruz ki çift olarak bize gelin. Çift olarak çok daha hızlı yol alacağız. Bu yüzden bu öykünün nereden problemin çıktığını keşfettiğimizde aslında ilişkiye de cinsel hayata da bu çok daha olumlu yansıyacak. Zaten cinsel terapinin ana köken noktası da ilişkidir bizim için. Önce ilişki öykünüzü alıyoruz, evlilik öykünüzü alıyoruz ve sonrasında diğer öykülerimize devam etmeye çalışıyoruz.
Hocam şimdi dediniz ki dört farklı dilde burada hizmet verebiliyoruz. Peki e, alanında oldukça da sanırım uzman bir ekibiniz var ki her ihtiyaca yönelik psikoterapiyi karşılayabiliyoruz. Birazcık bu ekibin dinamiğine değinelim mi?
Evet, ekibim aslında toplamında on altı kişilik bir uzman psikolog ekibinden kaynaklanıyor ve gelişiyor. Bu noktada bizim önem verdiğimiz, benim baştan beri iki bin on beş yılından beri aslında psikoterapisinin kuruluşundan beri önem verdiğim nokta psikoloji lisans, klinik psikoloji yüksek lisans alan, alanlarında eğitimlerini yapmış olan, alanda deneyimli insanlarla çalışıyor olmak. Çünkü maalesef alanımız çok fazla suistimale açık bir alan. Bu yüzden lütfen e, herhangi bir destek alacağınızda kişinin eğitim bilgilerini doğru sorgulamanızı özellikle rica ediyoruz.
Peki bu zamana kadar sizi tercih etmiş olan danışanlarınız neden tercih etti ve bu ekranlardan bizleri izleyenler niçin sizi tercih etmeli?
Özellikle evlilik ve cinsel terapi alanında Türkiye'de yapılan ilk çalışmayı yaptım e, tezimle birlikte ve dedim ki evlilikte aldatma, cinsellik bunlar nasıl ilişkilendirilmeli? Burada zaten Türkiye'de olan bir boşluğu tamamlamaya çalıştım ve aynı zamanda tabii ki de e, gurbette olan, yurt dışında olan birçok danışan da bana ulaşmayı hem orada yaşamış olmanın hem de o dili biliyor olmuş olmanın etkinliğiyle çok daha yaygın bir şekilde katkıla, katkıyı sağlamış oldu. Ve tabii ki de doktora eğitimi, yüksek lisans gibi derken bu tecrübeyle birlikte, referansla birlikte çalışmayı daha çok insanlar tarafından tercih edilebilir kılıyor sanırım.
E, evlilik ve cinsel yaşam üzerine sanırım e, oldukça eskiye dayanan bir geçmişiniz var. E, sanırım ilk çalışanlardandınız değil mi bununla ilgili?
Bu konuda özellikle Türkiye'de e, kadın cinsel terapist buluyor olmak bundan on yıl öncesinden çok çok daha zordu. Bu yüzden bu alanda sanırım yaygınlaşıyor olmak ve insanların giderek bilinçlenmesi daha çok yardımcı olabileceğimizi gösteriyor bize.
O zaman artan eğitimle birlikte ve gelişen dünya ile birlikte kadınların ve diğer canlıların kendini fark etmesiyle birlikte e, psikoterapi olarak, yönelik olarak e, çalışmalar gittikçe gelişiyor. Sizler de bunları çalışmalarınızla birlikte insanlara aktarıyorsunuz. Son olarak bu ekranlardan neler iletmek istersiniz?
Özellikle ruhsal bir problem yaşadığınızı düşündüğünüzde öncelikle kendinizi dinlemenizi, dinleyerek neler yaşadığınızı fark etmenizi, yaşadığınız problemlerde yalnız olmadığınızı ve bu problemlerle ilişkili bu bir depresyon, panik bozukluk, cinsel işlev bozukluğu olabilir. Hiç önemli değil ama kendinize kulak verin diyoruz ve bu kulak verdiğinizde eğer bir şeylerin yolunda gitmediğini hissediyorsanız bir uzmana başvurup bununla ilgili bir sürece yönelmenizi öneriyoruz ki yaşam kalitenizin giderek artıyor olmasını ve kendinizi tanımanız için.
Teşekkür eder, başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, PsikoTerap-İST Eğitim ve Danışmanlık Merkezi'ndeydik. Bizler yarın yine tekrar farklı bir sektörle karşınızda olacağız. O zamana değin hoşça kalın, esen kalın.